كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Diyanet İşleri Başkanlığı malumunuz üzere dedi ki cuma namazları yasaklandı, kaldırıldı, camiler kapalı. Hatta Miraç gecesinde bile hiçbir şey yapamadık. Ama bize cuma yasaklayan Diyanet kendi kafasına göre Beştepe'de cuma namazı kılıyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler bizim köyde. Sizin köyde ne diyorlar Asım Efendi, diyorlar mı? Aynısını diyorlar. Bir de araya böyle metre metre şey koymuşlar, birer metre şey koymuşlar. Ağızlarda maske, Allah ya Rabbi. Ya var ya deli ediyor bunlar beni ya. Ya millete namaza gitmeyin diyorlar. Ondan sonra kendileri namaz kılıyorlar. Sonra mevzuya bak bak. Diyanet İşleri Başkanlığı genelge yayınlıyor. İyi dinleyin arkadaşlar. Her hafta ülkemizin farklı bir camisinde asgari düzeyde katılımla gerekli tüm sağlık tedbirleri alınarak temsilen cuma namazı kılınacaktır. Bak bak. Temsilen ne? Tiyatro mu bu ya? Ulan kuralı koyan siz, kuralı bozan yine siz. Ya arkadaş tehlikeli diyoruz. Yan yana gelmesin diyoruz kimse. Cuma'ya zaten en çok bizim memlekette camiye kim gidiyor? Yaşlılar gidiyor. En çok risk taşıyan kim? Yaşlılar. Yaşlılara sokağa çıkma yasağı var diyorsun. Adamlar polise atar gider yapıyor. Kardeşim çıkarım ben diyor. Bu adama sen camiye nasıl sokmayacaksın? Etrafımızda da yaşlardan vefat eden var. Şehit olan var kardeşim. Diyanet acilen bu fikrinden vazgeçmeli. Bunu da arada söylüyorum.